İYİ Parti'de neler oluyor? İstifa eden edene. İYİ Parti'de Yavuz Ağıralioğlu'nun istifa etmesiyle başlayan süreç, Aytun Çıray ve Ahat Andican ile devam etti. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu'nun, partisinden istifa etmesinin ardından seçimlerden sonra yeni istifa dalgası başladı. Önce İYİ Parti yirmi yedinci dönem İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Aytun Çıray, partisinden istifa etti. Çıray istifa mektubunda parti yönetimi sert sözlerle eleştirdi. Ahat Andican istifa etti. Daha sonra İYİ Parti kurucusu ve yirmi yedinci dönem milletvekili Ahat Andican, partisinden istifa etti. Uyumlu çalışma imkanı kalmadı. İYİ Parti'ye gerektiği şekilde hizmet ettiğine inandığını, bu konudaki takdirin millette olduğunu ifade eden Andican, ne yazık ki bugün geldiğimiz noktada İYİ Parti yönetimi ile siyasal ve yapısal açıdan uyumlu bir çalışma yürütme imkanı kalmamış durumdadır, dedi. Sosyal medyadan yaptığı açıklamada iktidarı da eleştiren Andican, oy için devletin tüm kurum ve kaynaklarını insafsızca kullanmaktan, din suistimali yapmaktan, vatandaşlık satmaktan, cumhuriyet düşmanlarını meclise taşımaktan, yalan sloganlar ve montaj videolarla halkı aldatmaktan çekinmeyen bu zihniyet küçük bir farkla da olsa seçimleri kazanmıştır ve iktidarını sürdürmektedir. Dolayısıyla mücadele devam etmelidir, ifadelerini kullandı. Partisiz muhalefet saflarına katıldım. Partisiz muhalefet saflarına katıldığını belirten Andican, bugünden sonra sade bir vatandaş olarak bulabildiğim her mecrada yukarıda tanımladığım zihniyete karşı mücadeleyi sürdüreceğim, dedi. Parti kurma sinyali vermişti. Oda T V detayları sordu. Her an, milletin kalbine tabela asacağız. İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu, yeni parti kurma sinyali vermişti. Oda T V, detayları Ağıralioğlu'na sordu. on dört Mayıs seçimleri öncesinde, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına, dayatma, diyerek İYİ Parti'den istifa eden Yavuz Ağıralioğlu, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon programında siyasi parti kurma sinyalini vermişti. Oda T V Yavuz Ağıralioğlu'na yeni siyasi parti çalışmalarının detaylarını sordu. Kuracakları partinin, Yavuz Ağıralioğlu şunları söyledi. Bu işin siyasi olarak hangi siyasi koordinatlarda yapacağımızı, memleketimizin önümüzdeki dönemde ihtiyacının ne olacağını, nasıl bir Türkiye hayalimizin olduğunu, siyasetin hangi siyasi ilkelerle yapılması gerektiğiyle ilgili kendi hassasiyetlerimizi paylaşacağım. Ama şimdi bir şey demeye gerek yok. Biraz daha netleşsin, daha rahat konuşuruz. Yetişmiş kıymetli evlatlarımız var, çalıştıklarından artırabilen, kazandıklarından memleketi için harcayacak bir dünya zenginimiz var, siyasetin problemleri var, siyasetin finansmanı siyasetin kirlenmesine sebep olan bir problem. Dolayısıyla bu işlerde her şeye özen gösterilmesi lazım. Bizim partimiz büyük diyerek siyaset yapmak yerine, bizim milletimiz büyük diyerek siyaset yapmak daha iyidir. Bizim memleketin problemi, yetişmiş insanları layık oldukları yere yerleştirme organizasyonunda zafiyet gösteriyor.
Partiyi milletin kalbine kuracağız. Siyasetin pratiğini şunun üstüne bina etmesi lazım, Türkiye'de yetişmiş insanların ihtiyaçlarının olduğu yerlerde, ihtisas sahibi oldukları yerlere yerleştirilmesi lazım. Millet hala siyaseti, sandığı umut olarak görüyor. Memleketimizde akademisyen de var, bürokratımız da var, emekli olmuş bürokratımız da var, tecrübeli çok hamiyetli evlatlarımız da var, dolayısıyla var olan bu kıymetleri memleket siyasetiyle buluşturacağımız bir siyasi çalışmanın içinde olacağız. Esas olan parti kurmak değil, esas olan memleketin ihtiyaçlarına kavuşabilecek olan bir siyasi kadronun, memleket geleceğini inşa etmesi ve partiyi milletin kalbine kurmasıdır. Partiyi millet kuracak, biz milletin kalbinin üstüne tabela asacağız. Paldır küldür bir parti teknik olarak çok rahat kurulabilir. Ama ihtiyaç olan teknik olarak fiziken bir parti kurmak değil, memleketin problemlerine yetebilecek bir kadroyu iyi bir programla memleketin güçlü yarınları için milletin tevekkülüne sunmaktır. Tarihe millet karar verecek. Partinin kurulma tarihine millet karar verecek. Siyaset çok devamlı takip etmemiz gereken bir alan. Burada acil olan problemlerimiz var, o acil problemler, memleketin ekonomisi acilen düzelmesi lazım. Hükümet bir avans aldı. Hükümetin bu avansı nasıl kullanacağına bakmamız lazım. Bir taraftan da eksik gedik ne varsa onları düzeltebilecek bir kadroyu hazırlamalıyız. Haran, zaman söylemeye gerek yok. Çok ciddi bir süreçten geçiyoruz. Burada şuurumuz dipdiri. Her an vazife yapacak kadar hazırlıklı ama memlekette siyaseti hırsa kurban etmeyecek kadar da hamiyetli davranmamız lazım. Memlekette bunca parti varken parti kurma hevesi gibi bir gündemi memleketin yükü haline getirmeyecek bir anlayış lazım. Vatan nöbeti gibidir siyaset, nöbette durursunuz, memleketin başına bir şey geldi mi hazır olurdunuz.